<clears throat> İşte. <laughs> Pardon. <laughs> Yanlışlıkla e, şeyi durdurdum. Zıplama düğmesini oraya koyarsam. Ana öldüm. Oraya nasıl çıkılıyor? Çıkamadım. Şunu kır. Ondan sonra. Ay ben senin asansörden de olmuyor. İmkansız. Yani. İyi bari. Ah! Öleceğim. Ha, ben de burada gizli yer var zannettim. Aha, arkamızdan birileri geldi. Sevi kaybetti, kazandı. Yine geldim. Ee, reklam çıktı. Çok kötü oynuyorum biliyorum. Hani bana kötü oynuyorsun deyin. Heh. Ne vuruyorsun? Hı, tekme attım, öldürdüm. Bunlara giremiyor muyuz? Uy, bir sürü paracıklar. Paracıklar. Ah be, son bilseydim derdim. Ah, ölüyordum. O ses neydi onu ben anlamadım. Burada ne var? Fıy, gizli bölge. Ağzımıza sıçra atacaklar. Biliyorum. Geber. Bir sürü şey çıktı. Fıy. Adamı öldürmemekte şey yapıyorum yani. Uğraşıyorum. Ay, yemeği de aldım. Artık yeter, bir ölün ya. Bir de güçsüzler. İki vuruyorsun ölüyor. Dur yemeği alak bari. Et. Şunu da kır.
Geber. Seni suya attım. Size isten üç iki üç vuruyorum, ölüyorsunuz. Yani. Geber. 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 Tamam. Aha. Birisini gördüm sanki. Oyunu acayip uzattım ya. Biraz canım gitsin. Ah, ne vuruyorsun? Ah, ne vuruyorsun? Tıs. Şu elmayı alabilmek için. Ya on can boşuna gitti. <laughs> Pardon. Öldüm zannettim havada. Ana gidiyordum. Bağırma göt. Burada insanlar uyuyor. Ne vuruyorsunuz gözler? Yeter I Q. Ne vuruyorsun? Geberin la. Nereden çıkıyorsunuz? Yeter lan. Öldürttürdünüz kendinizi bana. Bam bam. Onu kullanmayı unuttum. Bitti mi ya? Bitmiş. Yıkmışlar bunu da. Göbek dansı. <laughs> Ben de vurayım bir. Ne vuruyorsunuz? <laughs> Boğazından sarmaladım. <laughs> Geberin. Ne vuruyorsun? Devam et. Yanlışlıkla bir şeye bastım galiba. Ana. Görmedim. Kör olasın. Ça. Ha ana gidiyor. Ah. <laughs> Ay ölün. Ha bunlar bizden. E, o zaman ta uza. Ana gidiyor.
Gözüm kaldı o bir tane de çıldıracağım. <laughs> Niye almadım ben? Almayacağım hiçbir şey buradan. <clears throat> Geber. Geber dedi. Hep aynı. Hep aynı. Öldüm. Ne vuruyor? Ay ay ay. <laughs> Otomatik ilerledi. Ay bu bana vurursa ağzıma sıçra atar diye öldürdüm. Ah! Gizli alanmış şerefsiz. Ah! Yeter artık değil mi? Artık yeter hani. Ah, meyvecik. Meyveyi almak için geldim. Yine ölüyorum. Yine ölüyorum. Yani almadım. Vurma vurma. Kime vuruyorsun sen? Sana. Ya. Ne zormuş bu oyun. Aa, ben çok zor dediler bana. Bana çok... Hmm. Çeng. Çıkamayacağım, bana ne ya. Ana ben de. Geberin. Yeter. Abi. Vi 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 vi. Neymiş bunlardan başımıza gel- göt. Hayır hayır hayır. Gizli alan var beş milyon tane. Onlara gitmeden olmaz. Tamam. Bahane gizli alandan. Şuradan şuraya. Çok hızlı zıplıyoruz lan. Burada bir şey var sanki ama. Hadi bana ne. Tay benim ellerinin ömrüne benim. Ya. <laughs> Yeter artık. Ay öldüm zannettim bir anda. Kalp krizi geçiriyordum alanda.
Ay git. Göt. Anana koş. Trap böyle babana hoş. Boş. Ver. Anana koş. Trap böyle babana hoş. Boş ver. Geri topla. Verdiğini. Tamam yeter. Videoda olduğumu unutuyorum galiba bir aralar. Ne diyorduk hiç bilmiyorum. Dövüş falan yazmadı iyi ki. Sıkıldım dövüşlerden artık. Gel lan gebereceksin. O sen o nasıl bir ses? <clears throat> Parası gitti ya. Ne vuruyorsun? Ana. Aldım bu arada, hani çaldım. Pardon. Ağzımdan kaçmış. Hoppa, öldüm. İlerleyelim. Vurdum vurdum öldü. Canım çok azaldı. Dedim ve meyve çıktı. Aha dövüş dedi, hiç sevmiyorum. <laughs> Oha, iki taraftan da vuruyorlar. Yet. Tamam. Bir şey diyemiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Ama hiç ama hiç ama hiç hiçbir şey demiyorum. Onları kendi amaçlarından bırakıyorum. Mağaradan da çıktık. Bitsin artık, yeter ya. Gerçekten arkadaşlar ya. Yeter. on beş saattir oynuyorum. Ve yeter ya. Ne on beş dakika Allah. Ay! Ay öldüm öldüm. Geberdim. Ah! Öldüm işte ya. Neden? Neden diye bir soru. Acaba neden? Gerçekten ya. Aa. İyi bari yeni aldıydık. Hayır ben ne yaptığımı bile anlamıyorum ki. Kargaşanın içinde. Artık bir bitse. Ha. Değil mi? Hani.
Bu kadar olsun gerçekten. Aa, ha, oy, Allah Allah. Şimdi bunlar kötü mü? İyi mi? Yüzde yüz kötüler mi bilmiyorum. Aşama sıfır bir iki kaydedildi. Bu videoda burada bitti. Ondan sonracığıma şunu da açalım. Sonraki bölümle ilerleyelim. Bunu da verelim. Sonraki bölüme pardon gelin. Buradan da ilerleyeceğiz. Hatta buradan ilerleyelim. Ya da buna ilerlemeyelim ya. Bunu sonra yaparız. Mı? Ya yapar, tamam, şimdi orayı yapacağız bundan sonraki bölümde. Bir dahaki bölümde bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.